Ders altmış yedi. Sevgi beni kendi gibi yarattı. Bugünün düşüncesi sizin kim ve ne olduğunuzu açık ve net bir şekilde ifade eder. Bu yüzden siz dünyanın ışığısınız. Bu yüzden Tanrı dünyanın kurtarıcısı olarak sizi görevlendirdi ve bu yüzden Tanrı'nın evladı kurtuluş için size güveniyor. Tanrı'nın evladı ancak sizin kimliğinizi hatırlamanız ile kurtulur. Bugün göstereceğimiz gayretlerin tümü hakkınızdaki bu hakikate ulaşmak ve bir anlığına da olsa bunun tüm hakikat olduğunu tamamen hatırlamanız içindir. Uzun uygulama sürelerinde hakikatin doğasını, değişmediğini ve değişmezliğini düşüneceğiz. Uygulamaya hakkınızdaki bu hakikat ile başlayacağız ve sonraki birkaç dakikayı buna yeni düşünceler ekleyerek geçireceğiz. Şunun gibi. Kutsallık beni kutsal yarattı. Masumiyet beni masum olarak yarattı. Mükemmellik beni mükemmel yarattı. Tanrı'ya yakışır ve onu tanımlayacak tüm ifadeler kullanmanız için uygundur. Bugün yapmaya çalıştığımız sizin Tanrı tanımınızı kaldırıp onun gerçek tanımlarını getirmektir. Aynı zamanda Tanrı'nın kendini tanımlayışının bir parçası olduğunuzu vurgulamaya çalışıyoruz. Bunun gibi birkaç düşüncenin üzerinden geçtikten sonra tüm düşüncelerin gitmesine izin verin ve kısa bir hazırlık sürecine girin. Sonra kendi hakkınızdaki tüm tanımlarınızı, önyargılarınızı ve görüntülerinizi geride bırakmaya çalışın ve kendinize doğru yol alın. Eğer sevgi sizi kendisi gibi yarattıysa bu benlik içinizde olmalıdır. Zihninizde bir yerlerde onu bulmanızı bekliyor. Zihninizin bölünmemesi için ders cümlesini sıklıkla tekrarlamanız gerekebilir. Ayrıca fark edeceksiniz ki sadece bu cümle yeterli değildir. Bu düşünceye ek olarak kendinizden bazı düşünceler ekleyerek kendiniz hakkındaki hakikati keşfetmeniz gerekir. Ardından tüm bunları aşacak ve düşüncesizliğin olduğu alandan göz kamaştıran ışığın farkındalığının olduğu bir alana geçerken sevginin sizi kendi gibi yarattığını hatırlayacaksınız. Başardığınızı hissetseniz de hissetmeseniz de bugün yeterince uygulama yaparak bu farkındalığa yaklaşmasına yardımcı olun. Bugünün dersini mümkün olduğunca sıklıkla uygulamanızın sizin yararına olduğunuzu göreceksiniz. Kendiniz hakkındaki hakikati mümkün olduğunca sık duymaya ihtiyacınız var. Çünkü zihniniz kendi uydurduğunuz hatalı benliklerle doludur. Her saat içerisinde dört veya beş kez, hatta daha fazla uygulama, sevginin sizi kendisi gibi yarattığını hatırlamanız için yararlı olacaktır. Bunu yaparken kendiniz hakkındaki hakikati dinleyin. Kısa uygulama sürelerinde size bunu söyleyenin sizin cılız sesiniz olmadığını fark etmeye çalışın. Bu Tanrı'nın sesi. Size kendinizi ve yaratıcınızı hatırlatır. Bu hakikatin sesidir. Egonun size söylediği her şeyi Tanrı'nın evladı hakkındaki hakikatiyle değiştirmek için buradadır. Siz sevgi tarafından kendisi gibi yaratıldınız.